Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kadrolu kamu işçisiyseniz, tam yerindesiniz, kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve detaylara geçiyorum. Arkadaşlar, bakanlıktan dört D işçilere yönelik iki bin yirmi yılı ve ötesi için maaş farklı açıklaması geldi. Evet, detaylara hemen vereyim. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu bünyesinde iki buçuk yıl önce altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile dört D iş statüsünde kadroya geçmiş işçilere yönelik bir maaş farkı açıklaması yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Ulaştırma Bakanlığı'nda çalışan işçilere yönelik soru önergesi verilmesi üzerine açıklama yapan İsmailoğlu maaş farkları hususunda önemli konulara değindi. Ekranda da görüyorsunuz. Bunları size videoda ulaştıracağım arkadaşlar şimdi. C H P Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu'nun yanıtlaması üzerine meclise bir soru önergesi verdi arkadaşlar. Önergede bakanlıkla aynı işi yapan işçiler arasındaki maaş farkı olduğunu söyledi ve bunun nedenlerini sordu. Hemen soru önergesine bakalım. Ayrıca bu resmi belgelere videonun altına link olarak ekleyeceğim. Bu resmi belgelere tıklayıp link olarak da videonun altından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Hasan Baltacı Cumhuriyet Halk Partisi Kastamonu Milletvekili diyor ki arkadaşlar. Önce buna bakalım, sonra bakanın açıklamasına bakacağız. Aşağıdaki soruların anayasanın doksan sekizinci ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İş Tüzüğü'nün doksan altı ve doksan dokuzuncu maddeleri gereğince Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Sayın Adil Karaismailoğlu tarafından yazılı olarak yanıtlanması hususunda gereğini arz ederim. yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi, yani arkadaşlar yaklaşık üç ay öncenin soru önergesi bu. Detaylara bakalım. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlı aynı iş yerinde çalışan kamu işçileri üç ayrı skala üzerinden ücret almaktadır. iki bin beş yılında altıncı ayından önce işe başlayanlar birinci ücret skalası, iki bin beş yılının altı ay, altıncı ayından sonra işe girenler ikinci ücret skalası, taşerondan kadroya geçen işçiler ise üçüncü ücret skalası üzerinden ücretlendirilmektedir. Bu durumda aynı işi yapan çalışanlar arasında katına yakın maaş farkı olmasına yol açmakta, çalışma barışına zarar gelmektedir. Ücret skala farklılıklarının kaldırılacak, kaldırılarak eşit işe eşit ücret ödenmesi gerekmektedir. bir. Buna göre bakanlık olarak Karayolları Genel Müdürlüğü bünyesinde aynı işi yapan çalışanların maaşları arasında neredeyse iki katına yakın fark olmasına yol açan ve çalışma barışını bozan ücret skalasına düzenleme yapmayı düşünüyor musunuz arkadaşlar? Cumhuriyet Halk Partisi Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı gayet net bir şekilde soruları sormuş ve bakanın açıklamaları aynen şu şekilde arkadaşlar. Bakan cevap olarak kurumunda maaşların iş sözleşmesiyle belirlendiğini ve bu toplu iş sözleşmesinin her yıl yenilendiğini söylerken son imzalanan sözleşmede üç farklı ücret skalası uygulandığını açıkladı. Bakan oluşan maaş farkının sebebini şöyle açıkladı arkadaşlar. Evet, şimdi resmi yazıya bakalım. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlı iş yerlerinde, yazıyı biraz büyütelim arkadaşlar.
dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na tabi işçi personel için Karayolları Genel Müdürlüğü'nün üyesi olduğu Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası TÜİS ile Türkiye Yol Yapı İnşaat İşçileri Sendikası Yol İş arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi hükümleri uygulanmaktadır. Toplu iş sözleşmeleri Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın başkanlığında Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş, Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası TÜİS ve Kamu İşletmeleri İşveren, İşletmeleri İşverenleri Sendikası Kamu İş arasında imzalanan Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolünde belirlenen esaslar çerçevesinde iki yılda bir yenilenmektedir. Karayolları Genel Müdürlüğü'nde on beş Temmuz iki bin beş tarihinden önce alınmış işçilere yürürlükte olan on sekizinci İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin ek bir A ücret skalası, on beş Temmuz iki bin beş tarihinden sonra işe alınacak iş çalışanların işçilere on sekizinci İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin ek bir B ücret skalası, yüklenici aracılığıyla yani taşeron iken çalışmakta iken yirmi dokuz sıfır dört iki bin on beş tarihli protokol kapsamında kadroya alınan işçilere ise on sekizinci İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin ek bir C ücret skalası olmak üzere üç farklı ücret skalası uygulanmakta ve altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında kadroya geçirilen işçilere kadroya geçirilmeden önce çalıştıkları hizmet alımı sözleşmeleri ve yüklenici firma tarafından ödenen ücretlere ilişkin bordrolarına göre belirlenen ücretler ödenmektedir. İşçilerin işe giriş tarihlerine göre ücret skalalarının tespit edilmesine ilişkin madde hükmü ilk defa on beş Temmuz iki bin beş tarihinde imzalanan on birinci İşletme Toplu İş Sözleşmesi ile kabul edilmiş olup söz konusu tarihten sonra işe giren tüm işçilere daimi, normal, şehit yakını, gazi ve engelli eski hükümlü uygulanmaktadır. Evet arkadaşlar, bakanlığın açıklaması aynen bu yönde. Bence de e, şahsi fikrim olarak söyleyeyim arkadaşlar. Aynı işi yapan üç farklı işçi ama maaşları neredeyse birbirinin iki katı. Yani biri asgari ücret alıyor muhtemelen bu işlerin son bir C kısmındaki işçiler, yani e, buraya bir daha bakalım. Karayolları Genel Müdürlüğü'nde on beş Temmuz iki bin beş tarihinden önce alınmış işçilere yürürlükte olan on sekizinci İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin ek bir A ücret skalası diyor ya arkadaşlar. Burada muhtemelen bu işçiler, yani ben e, varsayımda bulunuyorum. O işçi arkadaşlar videonun altına yorum yazarak e, gerçek rakamları söylesinler ama iki bin beşten önce işe alındıklarına göre bu arkadaşlar tahminime göre iyi maaş alan grup. Yani bugünün kıstasına göre şu an videoyu yaptığım Kasım ayı iki bin yirmi ayına göre tahminim dört beş arası, belki de daha fazla maaş alan arkadaşlardır.
on beş Temmuz iki bin beş tarihinden sonra işe alınacak çalıştırılan işleri de on sekizinci İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin ek bir B ücret skalası. Bu arkadaşlar da tahminime göre as-, asgari ücretin üst seviyesinde, yani, e, asgari ücretin belki de bir katı daha yüksek ücret alan arkadaşlardır. Dediğim gibi varsayımda bulunuyorum arkadaşlar. Siz doğruları videonun altına yazın. Ama diyor ya burada arkadaşlar, yüklenici aracılığı ile çalışmaktayken yirmi dokuz dört iki bin on beş tarihli protokol kapsamında kadroya alınan işler ise on sekizinci Toplu İş, İş Sözleşmesi'nin ek bir C ücret skalası olmak üzere üç farklı ücret skalası uygulanmakta. Yani bu ek bir C'deki arkadaşlar da tahminime göre asgari ücrette çalışan gariban işçi arkadaşlarımız oluyor gibi geliyor bana. Ya da bu tam tersi de olabilir mi? Olmaz. Çünkü iki bin beştekiler kadrolu işçiler yok arkadaşlar. Ek bir C'dekiler asgari ücretli, ek bir B'dekiler tahminim asgari ücretin biraz daha üst seviyesi. Ek bir A'daki arkadaşlar ise gayet maaşları güzel, uygun olanlar arkadaşlar gibi geliyor bana. Bence de bu iş mantıklı değil. Eğer bu arkadaşlarımız, karayolları arkadaşlarımız, işçi arkadaşlarımız aynı işi yapıyorlarsa bu kadar fark olmamalı bence. Buna bir yasal düzenleme gelmeli diye düşünüyorum. Bu kadar fark olmaz. Düşünsenize arkadaşlar, aynı iş yerinde aynı işi yapıyorsunuz. Atıyorum biriniz beş bin lira maaş alıyor, biriniz asgari ücret iki bin üç yüz lira maaş alıyor. Yani insana koyar hakikaten. Karayollarındaki e, bu asgari ücret, özellikle ek bir C'deki arkadaşlara Allah kolaylık versin. Ha, güzel, daimi iş sonuçta, kadrolu iştir ama yani en azından sizin maaşlarınızda ek bir A'daki maaş alan arkadaşlara biraz daha yakın olmasında yarar görüyorum. Kanunlar eşit işe eşit ücret namında. Umuyorum ki sizlerin de bir kanun düzenlemesiyle işleriniz, maaşlarınız eşitlenir. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi Hasan Baltacı'ya da Kastamonu milletvekillerine tebrik ediyorum. Güzel konulara değinmiş. Biz de sizlere bu videoyu sunduk arkadaşlar. Bir gelişme olursa karayolları işçileri adına sizlere sunmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum. Bu iki resmi belgeyi de videonun altına link ekledim. Onlara da tıklayıp bu resmi belgelere ulaşabilirsiniz diyorum. Ve ekranda gördüğünüz videoları izleyin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.